Selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dereceli maçta Twisted Fate oynuyoruz orta koridorda. Yine Mert'le birlikte girdik. Mert'cim sen de hoş geldin canım.
Hoş buldum.
O da arkadaşlar Wukong oynuyor ormanda. Bugün kendi hesabıma geçtim. Kendi hesabımda çünkü Twisted Fate var. Canım bir Twisted Fate çekmek istedi. Karşımızda da Kata var. Oyunun başında şöyle biraz düz vuruşlarla dürtelim ama minyonlardan da hasar yemeden yapacağız bunu. Şimdi ilerleyen vakitte Kata bizi üzüyor. O yüzden şimdi biraz dürterek oynamaya çalışacağım. Arkadaşlar Twisted Fate minyon kestikçe kendi kendine öne geçiyor. Çünkü niye biliyor musunuz? Her türlü fazladan gold kazanıyoruz. Pasiften dolayı bakın hop alacağım. Ekstra 3 gold kazandım. 12 golda kadar çıkıyor. Bak ekstra 8 gold kazandım. Görüyor musunuz arkadaşlar? Hiç yani.
Gözüm açık.
Bekliyorum burada. Şu minyona son vuruşu yapalım. Bundan mesela ekstra 10 gold kazandım. Böyle böyle oyunun orta safhasında rakibimize farm farkını atıyoruz. Twisted Fate hem zor hem kolay bir şampiyon. Takımı öne geçirmemiz gerekiyor. Ulti geldikçe bir yerlere baskına gitmemiz gerekiyor. Ulti gelmeden de bir yerlere baskına gidiyoruz. Tamam, elektriği patlattım. Güzel de minyonlar beni Kata'dan daha çok dövdüler. Şuradan yemişlerimizi yiyelim hemen. Ekstra canımızı alıyoruz zaten.
Bir bakalım.
Güzel. Tutuştur girseydim şu an onu kesebilirdim arkadaşlar. Sarı kart, sıçra. Onu keserdik ama. Bir tur zorlamayacağım. Kanka gelirsen öldü bu.
Geldim sana.
Lan! Anam!
Anlıyorum.
Ya seste meste de bir tıkanıklık oldu arkadaşlar, gördünüz mü? Vallahi iptal edecektim bak. Videoyu geriye sarın, oldu mu sizde de bilmiyorum. Yemin ediyorum seste bile bende bir tıkanma oldu. Ya sıçrayı açacaktım zaten de iptal edebilirdim işte, iptal etmedim. Ne oluyor lan?
Ormancıya karşı ormancı.
Kili Kata'ya mı verdin? İyi bari kili Kata'ya vermemişsin.
Yok.
Base'i atmak istemiyorum arkadaşlar. Bir 150 gol kazanmak istiyorum da çok açlık yapmış olacağım. Bekleyeceğim lan, gel. Kule altı Girnausa bariyerim var.
Bekle geliyorum.
Bahsi arttıralım.
Ya hadi gel şimdi.
Bana saldıracak. Evet, bunu biliyordum zaten de. Tutuşturu varmış. Neyse, onu da kesmiş olduk arkadaşlar. Hem Mert asist aldı hem ben kill aldım. Daha ne? Güzel. Şu asırlık sopayı bitirmek istedim ya.
Yo, asist mi almış?
O 150 gold için beklemek istemedim de tutuştur birazcık işleri bozdu. Mert şimdi nereye gidelim kardeş? Benim ultim var. Helal.
Ben çoktan geldim.
Ben onu base atmazsa girerim kule altı diyecektim. Canını topladı. Az bekle.
Etkileyici değil mi?
Girdim kule altına.
Geliyorum. Geldim. Hasar kanka kalkan oluyor.
Keşke tem kule altında bekleseydiniz keşke. Aha kes onu asist alayım. Helal sana aslanım. İkisinden de asist aldım. Tamam. Arkadaşlar biraz salak saçma zıpladım oraya, <laughs> biliyorum, farkındayım da. Riven'ın zıplatması kötü oldu. Bir de ben dedim bizimkiler herhalde ben gelirken kulenin altında bekler. Beni direkt keseriz ben ölsem bile ikisini.
Yo, enayi miyiz sen?
Kardeş neyin ayısı kardeş? Ben sizi öne geçirmek için yapıyorum bunları. Kendimi feda ediyorum, yine yaranamıyorum arkadaş, anlamadım ki. Beyz atma lan. Oo, beni baitledi, öleceğim. Yemişlerim de yok. Bariyerim de yok.
Ulti 5 saniye geliyorum.
Altının parıltısı.
Biraz dürteyim de şöyle ben. Ellemiyorum, sen kesersen kes, ben gelmeyeceğim. Beni kesecek bu ya, içime doğdu.
Bekle geleceğim bir daha. Yemiş.
Ben gideceğim ona şimdi, bekle. Tamam. Base atıyorum, alev ejderine geliyorum. Tamam, Katayı bir daha düşürdük, iyi oldu.
Orada base atmak da ne bileyim.
Oyun oynamadım ki.
Şimdi Katayı düşürmezsek bize sonradan çok büyük problem yaratacak. Bunun farkında olduğumuz için Katanın üstünde biraz oynuyoruz. Alt koridorda gidebiliriz de.
Yo, videodan önce yalvardın diye geliyorum.
Efendim?
Videodan önce yalvardın diye gank geliyorum sana.
Ya bırak ya, hiç öyle bir şey demedim valla. Dedim ki Katayı oyunun başında düşürelim dedim. Bu arada arkadan kuş ötüyor bak.
Benim gibisin.
<laughs> Yanlış cümle oldu.
Ne yapayım kanka, kuşu ötme mi diyeyim.
<laughs> Lan yanlış kartı seçtim ama. Ah be.
Bak bakalım.
Neyse, buradan alev ejderini alırız. Bunları geri püskürttük. Ya Çal da hem Kha'Zix hem Kata bekliyormuş. Hepsini topladı bu arada Kata. Geldi geldi, 4 de geldi.
Hiç skillim yoktu ya. Ne ultim vardı ne klonum.
Ya Çal da benim de çalıya girdim, ben farkında bile değilim dedim. Ne oluyor, bir şey oldu. Kata onu kesmesin. Katayı kes lan. Helal lan sana.
Hepsi kartlarda yazılı. Altın.
O Kha'Zix nerede lan?
İş işten geç.
Gel o çift buff'ı bana bir ver bakayım. Teşekkürler.
Yapalım mı?
<laughs> Ultini de bunu çok seviyorum. Kanka midi bir ittireyim bunlar. Tam ama görüşleri var değil mi? Anlamasınlar diyecektim de. Almamız lazım da. Bu arada Kata da iyi kastı orada ha. Şu kuleyi bir hızlıca dövelim. Oo, açtık hatta midin kulesini hadi. Aha.
Eşi burada.
Midin kulesini açtım ben. Tamam şu an.
Kanka ormancı. Hadi gel gel.
Kanka ben bir de stunladım onu. İkisinde canı az ama Kata da orada. Hoppa! Oh, kart havadaydı öldü. Tamam, Mert ölmesi de problem değil arkadaşlar. Şunu da yapıştırıyorum. Onun canı az da. Zorlamayacağım. Kanka şimdi girebiliriz ejdere Mert istiyorsan. Base atma, geliyorum. Oradaki totemi kır sen. Yemiş var değil mi orada? Tamam. Geldim.
Bak fake'i gördün mü? Birinciyi kırmadan gidiyormuş gibi yap.
Şu alev ejderini alalım. Döv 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 döv. Görüşü aldı ama bir şey yapamazlar. Bombardıman topunu bir çıksaydım. Bombardıman topundan sonra bayağı bir rahatlayacağız. Çünkü iyice uzaktaki rakiplere de stun atmaya başlayacağım. Lich puanımı aldım. Hadi Zhonya'yı direkt çıkalım. Zhonya'yı da aldım. Şimdi bombardıman. Go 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 go. 7700. Farmda takımda birinciyiz. Bakayım karşıda da birinciyiz arkadaşlar. İşte bundan bahsediyorum ben.
Kanka beğeni istemedin ha.
Aa vallahi ama arkadaşlar video eğer hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Unutuyorsunuz, o yüzden söylemek zorunda kalıyorum. Like atmayı unutmazsanız gerçekten sevinirim. Hala abone değilseniz abone olursanız iyi olur. Dakikata 8'de söyledik bunu ama neyse. Thresh'in geldiğini gördüm. Hadi gelin saldırın. Bunların hepsi burada ya. Gel Mert, burada çok büyük olay dönecek.
Geliyor multim her şeyim var.
Dağıt bakalım.
Sıçra atayım mı lan? Buraya görür müsünüz? Mert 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 Mert. Kha'Zix burada, zıplat direkt.
O da diye o çaldı eminim. Selam. <laughs> Sarı kartla onu bekliyordum arkadaşlar selam vermek için. Tamam. Beyzi atalım, ultimiz var zaten. Burayı da aldım. Son saniye Thresh'le Kha'Zix üstüme öyle bir oynadılar ki orada gidiyorduk az daha. Go go go, 8600 farmımız çok iyi işte bundan bak. Sürekli minyon kesiyoruz. Sürekli ekstra gold. Sürekli. Tamam, ben biraz da gidip üstü ittireceğim ve üstteki kuleyi açmam gerekiyor. Kule açmadan oyunu kazanamayız. Geldim Yasuo. Tamam çık kanka. Yanındayım. Çık çık çık. Çok güzel hasar verdim ona. Tamam. Takım saçta benim kill almam biraz zor arkadaşlar. Hep diğerlerine kalır ama problem değil. Çok güzel. Canı sıfır lan. İzle. Aa, beni buradan biri çıkartabilir mi?
Kanka.
<laughs>
Neyse burada şuradan kurtarayım.
Gel şunu çal da öyle gidelim. Ama kata falan geliyor, haberin olsun.
Kanka red için ölürüm ben ya.
Elimde sarı var da zaten. Saldırırsa atarım. Aha.
Atsana bir.
Abo hepsi burada. Anam yanlış yere zıplattım bari sen kaç. <laughs> Arkadaşlar biraz şımardım tabi, base'lerine girdim ama. <laughs> Helal Seraphine. Helal takım, bak bunların hepsini düşündük işte biz. Takım burayı toplayacaktı. Bunu bu yüzden yaptım zaten. Bak o ikisini de kestik. Bitti abi. Gördünüz mü? Tertemiz. Şu bombardıman topu.
Çok güzel sattım da kaçamadım.
<laughs> Zevkli şampiyon ya. Hem zevkli hem zor hem de cidden takım için bayağı önemli bir şampiyon. Ana Thresh ölüyordun kanka. Şu ejdere gidelim ya. Okyanus ejderi gel. Umarım çok zorlamazlar. Kata çünkü aralarına girip bir ulti atsa tamam. Görüşleri var mı hemen bakalım. Yok.
Önce şunu alacağım.
Şunu da açalım. Ha, bunu Draven yesin ya. Bir tane yiyecektim de.
Güzel. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kırmızı kartla yavaşlatıyoruz.
Ormancı solda.
Sarıyla stunlıyoruz.
Şurada.
Orada mı?
Altının parı.
Bak orada.
Sıçra atarsam yetişir misiniz?
Yetişirim ben.
Of, ne hasar verdi lan benim sarı kart.
Bir bakalım.
Bunların ormancı sadece kaçıyor.
Tamam. Benim üstüme zıplayacak bu. Gelin kanka, Zhonya'm var. <clears throat>
Kadere karşı gelir.
Onu ben kesseydim bir de var ya. Tamam.
Gıcık oldum oğlum, niye kestin?
Ben de gıcık oldum ona vallahi bak, ikide bir üstüme üstüme zıplayıp geliyor. Biz bence artık baron da yapalım.
Kanka bana fake atıyor.
Kill'den çok asistimiz var.
Ketçap mayonez de olsun mu?
Normal bu.
Benim gibisini bulamaz.
Vallahi. Çünkü Twisted Fate'le bak şu an mesela daha çok yapacağım. Bombardıman topunu çıktığımız için sarı kartı seçeceğim. O kadar uzaktan birini stunlayacağım. Draven, Yasuo, Mert biri kesecek ondan sonra. Oğlum insan onu salar lan. Çarp attı bir de. Mesela şunun yükünü doldurayım ben.
İki tane var.
Sarıyı seçeyim. Bakın katayı nasıl...
30 saniye beklesek mi?
Çarpın yok mu? Allah belanı vermesin senin.
Var var, çarp var da ulti yok.
Ha tamam. <clears throat>
Adam görünmez oluyor oğlum.
Blöf yap. Bir bakalım.
Bari red de bana kalmadı arkadaş.
Aa, reddi de hızlı.
Aha. Tutturdum. Onu da kestim.
Lan bununla geçemiyormuş.
Tamam. Takım arkadaşlarımın hayatlarında nasıl kurtardığımı görüyorsunuz arkadaşlar. Sarı kartı yapıştırıyorum, kurtarıyorum. Jungle yok, saldırın. <clears throat> Twisted Fate candır ya.
Hepsi kartlarda yazılı.
Oha.
Gözüm.
Zhonya'm yok. Lan ultiye de veremedim. Seraphine! Seraphine onu bir saniye önce bassana Seraphine. Baronum gitti. Ama Jhin'e öyle bir hasar verdim ki gördüğünüz o hasarın devamını getirmek gerekiyordu arkadaşlar ya. Lan oğlum 30 saniye.
Kanka niye base atmadın?
<clears throat> He?
Hepimiz base'e döndük.
<coughs>
Sen devam edince onlar bozdu.
Sesim gitti ya. Seraphine var ya, o kalkanı bir saniye önce bassa ben ölmeyeceğim zaten. Ha, bitirdik işte oğlum.
Tamam mis. <clears throat> Ama Mert o Jhin'e öyle bir hasar verdim ki onun devamını getirmek istedim ya. Riven da öldü. Nice hocam. Nice. Tertemiz.
Şey deneyeceğim.
Kadere karşı gelinmez.
Ultiyle geleceğim de oraya yetişemiyorum.
İş işten geçti.
Geldim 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 geldim. Bunları bir tur daha keseriz. Tamam. Tertemiz bir oyundu ya. Twisted Fate candır arkadaşlar. Biraz bazı yerlerde <laughs> zorladık ama olur öyle. Base'e girdim. Rakibin base'ine girdim, ölmedim ama. Tüm takıma like'ımızı atalım.
30 saniye sonra öl.
Bize de A vermiş. 15-10 gitmişiz. 19K'da hasar vermişiz. Tertemiz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse lütfen like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hala abone değilseniz abone olarak çok büyük destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Sağ olun. Bay bay.